أُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَد۪ينَ. Evet, 16. ayeti kerime. Ulaike işte onlar. Bakın ismi işaret olarak. Ellezîne iştarabu. Ellezîne o kimseler ki iştarabu. İştara ne? Satın almak. Hani müşteri diyoruz ya. Satın alan kimselerdir. Ya biz bunu kısaca satın almışlardır. Satın aldılar. Neyi? El-dalalete, dalaleti, sapıklığı, yoldan sapmayı satın aldılar. Neyin karşılığında? Bil huda. Bakın buradaki bi karşılık anlatan harfi cer. Bil huda hidayete karşılık, doğru yola karşılık dalaleti satın aldılar. Fema rabihat. Fe burada fakat, böylece, artık gibi hani bir mana katıyor demiştik. Ma olumsuzluk katıyor. Rabiha, ribih ne? Kar etmek yani. Fema rabihat olunca kar etmedi, kazançlı olmadı. Ticaratuhum, onların ticaretleri yani bu satın almaları. Ve ma kanu ve onlar değillerdir veya olmadılar manası da verebiliriz. Kanu olmadılar, değiller gibi ne ile beraber? Ma ile beraber olumsuzluk edatıyla. Mühtedin ne olmadılar ne değiller. Doğru yolu bulmuş kimseler de değiller. Yani hidayete erenlerden de olmadılar. Mühtedin ihtida etmiş yani doğru yolu bulmuş kimseler demek ve bu şekilde bu bölümün sonuna geldik. Gelecek bölümde 3. sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.